Bu video, Avni Sevinç tarafından Sesli Kitap Tadında kanalı için hazırlatılmıştır. İyi seyirler dileriz. İnsan iletişiminin temel yapı taşları olan sözcükler, şaşırtıcı bir gizli güce sahiptir. Daha derinlere indikçe, kelimelerin sadece iletişim araçları olmadığını keşfedeceğiz. Gerçekliğimizi şekillendirme, eylemlerimizi ve etrafımızdaki dünyayı etkileme gücüne sahiptirler. İnsanlık tarihi boyunca kelimeler, bireylerin ve tüm uygarlıkların kalplerinde ve zihinlerinde kutsal ve saygıdeğer bir konuma sahip olmuştur. Çeşitli kültürlerde ve inanç sistemlerinde kelimeler sadece iletişim aracı olmanın ötesine geçmiştir. İlahi bilgeliğin ve ruhani hakikatin vücut bulmuş hali olarak görülmüşlerdir. Bu semboller ve sesler keyfi değildir. Derin, aşkın ve kutsal olanla doğrudan bir bağlantı olarak görülürler. Birçok dinde kelimeler ilahi olanın kendisiyle eş anlamlıdır. Sözlü ya da yazılı Tanrı sözü, evrenin arkasındaki yaratıcı güç olarak kabul edilir. Örneğin Hristiyanlıkta Yuhanna İncil'i başlangıçta söz vardı. Söz Tanrı ile birlikteydi ve söz Tanrı'ydı diye başlar. Bu beyan, kelimelerin varoluşu ortaya çıkarma, gerçekliği şekillendirme ve ilahi planı ortaya çıkarma gücüne sahip olduğu inancını göstermektedir. Düşüncelerimizi, duygularımızı ve tutumlarımızı ifade etmemizi sağladıkları için kelimelerin gücü daha da artar. Bunu yaparken kelimeler bireylerin iç ve dış dünyaları arasında bir köprü görevi görür. En içten düşüncelerimiz ve duygularımız onlar aracılığıyla ifade edilir, başkalarıyla bağlantılar kurar ve bir topluluk duygusu yaratır. Dil aracılığıyla sevgimizi ifade eder, empati kurar ve umut aşılarız. Bununla birlikte dilin karmaşıklığını ve hem aydınlatma hem de gizleme potansiyelini keşfettiğimiz yer dilin nüanslarıdır. Kelimeler birden fazla anlam taşıma gibi eşsiz bir yeteneğe sahiptir ve yorumları bağlam, kültür ve kişisel bakış açılarından etkilenebilir. Bu ikilik, kelimelerin günlük hayatımızdaki kesin anlamlarını ve uygulamalarını anlamanın önemini vurgular. Kelimeler birincil iletişim araçlarımız olsa da, yüzyıllardır filozofların ve düşünürlerin ilgisini çeken içsel sınırlamalar taşırlar. Dilin temel kısıtlamalarından biri, insan düşüncelerinin ve deneyimlerinin derinliğini ve karmaşıklığını tam olarak yakalayamamasıdır. Kelimeler, doğaları gereği gerçekliği basitleştirip kategorize ederek, yaşanmış deneyimlerin zenginliğini ayrı sembollere ve seslere indirger. Bu sınırlama, bir resim bin kelimeye bedeldir şeklindeki asırlık atasözünde dokunaklı bir şekilde ifade edilmektedir.
Başka bir deyişle, insan deneyiminin dilin yeterince aktaramadığı yönleri vardır. Bu sınırlılık, duygular ve hisler alanında daha da belirgin hale gelir. Aşkın bir anın derin sevincini ya da sevilen birinin kaybından duyulan derin üzüntüyü sadece kelimelerle nasıl ifade edebiliriz? Kelimeler doğası gereği özneldir ve genellikle kişiden kişiye, kültürden kültüre değişen çağrışımlar ve yorumlar taşır. Kelimeler farklı bireylerde farklı duygusal tepkiler veya zihinsel çağrışımlar uyandırabildiğinden bu öznellik yanlış anlamalara ve iletişimsizliklere yol açabilir. Dilin kesin olmayışı özellikle soyut kavramlarla boğuştuğumuzda, somut ve elle tutulur olanın sınırlarını aşan fikirleri ifade etmeye çalıştığımızda belirginleşir. Antik dünyada kelimeler yalnızca iletişim araçları olarak değil, olağanüstü güç ve etki kanalları olarak görülmüştür. Zaman içinde çeşitli kültürler, kelimelerin ve seslerin doğasında var olan büyünün farkına varmıştır. Bunu hem pratik hem de mistik amaçlar için kullandılar. Bu medeniyetler, niyetle söylenen belirli kelime kombinasyonlarının gerçekliğin kendisini şekillendirme gücüne sahip olduğuna inanıyordu. Sözcüklerin büyülü gücüne olan inancın çarpıcı bir örneği, efsun ve büyü uygulamalarında görülebilir. Eski Mısır, Yunanistan ve Mezopotamya'da bireyler, titizlikle hazırlanmış kelimeler ve ritüeller aracılığıyla belirli tanrıları veya ilahi güçleri çağırdıklarına inanırlardı. Kötü ruhlara karşı korunmak, hastaları iyileştirmek ve hatta doğayı kontrol etmek için çeşitli büyüler kullanılıyordu. Söylenen söz, kozmik güçlerin kelimelerin ardındaki niyetlerden etkilenebildiği ilahi aleme açılan bir kanal olarak kabul edilirdi. Farkında olalım ya da olmayalım, söylediğimiz her kelime titreşimsel sonuçlar zincirini harekete geçirir. Kökleri hem kadim bilgeliğe hem de modern kuantum fiziğine dayanan bu kavram, kelimelerin sadece seslendirmeden ibaret olmadığını, enerji ve rezonans taşıdığını öne sürer. Olumlu kelimeler uyum frekansları yayarken, olumsuz kelimeler kişisel ve kolektif deneyimlerimizdeki olumsuzluğun titreşimsel yüküne katkıda bulunur. Titreşimsel sonuçlar fikri, mantraların ve olumlamaların gücüne dair kadim inançla uyumludur. Ritmik olarak tekrarlanan belirli seslerden veya kelimelerden oluşan mantraların, kişinin bilincinde ve gerçekliğinde istenen değişiklikleri meydana getirebilecek titreşim kalıpları oluşturduğuna inanılır. Bu bağlamda olumlu olumlamaların tekrarı, kişinin titreşim frekansını değiştirmeye hizmet ederek daha olumlu ve uyumlu bir yaşam sürmesini sağlar. Düşüncelerimizin ve duygularımızın konuştuğumuz kelimelerle karmaşık bir şekilde bağlantılı olduğunu kabul etmek çok önemlidir.
Sözlerimizin titreşimsel sonuçları bize geri dönerek iç dünyamızı yansıtabilir. Bu nedenle kelimelerin bilinçli kullanımı yalnızca bir dış iletişim meselesi değil, aynı zamanda derin bir içsel uygulamadır. Kelimelerimizi farkındalık ve pozitiflikle seçerek yalnızca anlık etkileşimlerimizi değil, daha geniş yaşam deneyimlerimizi de şekillendirebiliriz. Dünyamızı dolduran dillerin ve özel terminolojilerin çeşitliliğinin ortasında, ortak bir dilin gerekliliği birleştirici bir güç olarak ortaya çıkmaktadır. Böyle bir dil, bir anlayış köprüsü ve farklı insan grupları arasında etkili iletişimi ve paylaşılan bilgiyi kolaylaştıran bir araç olarak hizmet eder. Tarih boyunca toplumlar, günlük iletişim, ticaret ve fikir alışverişi için ortak bir dilin öneminin farkına varmışlardır. Farklı ana dillere sahip insanlar tarafından konuşulan ortak bir dil olan lingua franca'nın geliştirilmesi, kültürel alışveriş ve işbirliğinin teşvik edilmesinde önemli bir rol oynamıştır. Ortak bir dile sahip olmak, farklı geçmişlerden gelen insanları birbirine bağlarken, onların bağlantı kurmalarını, işbirliği yapmalarını ve sorunları birlikte çözmelerini sağlar. Bununla birlikte, ortak bir dilin önemi sadece pratikliğin ötesine uzanır. Aynı zamanda kültürel mirasın korunması ve paylaşılan değerlerin yaygınlaştırılmasıyla da içten bağlantılıdır. Ortak bir dil, kültürel hikayelerin, geleneklerin ve bilgeliğin bir nesilden diğerine aktarılmasını sağlar. Kolektif hafızanın bir deposu olarak hareket eder ve toplulukları ortak bir anlatı aracılığıyla birbirine bağlar. Dolayısıyla ortak bir dilin önemi yalnızca bir iletişim aracı olmasında değil, aynı zamanda bir toplumda aidiyet ve kültürel süreklilik duygusunu besleme kapasitesinde yatmaktadır. İletişim alanında sadelik ve dürüstlük eşsiz bir güce sahiptir. Basit, doğal ve dürüst bir dil kullanımı sadece bir açıklık meselesi değil, aynı zamanda bireyler arasında gerçek bağlar kurmanın da bir aracıdır. Dilsel karmaşıklığı aşar ve evrensel insan deneyimleriyle rezonansa girerek onu çeşitli geçmişlerden gelen insanlar için erişilebilir ve ilişkilendirilebilir hale getirir. Dilde sadelik çağrısı sadece estetik bir tercih değil, yerel ve toplumsal zorlukların ele alınmasına yönelik pragmatik bir yaklaşımdır. Karmaşık ve dolambaçlı söylemlerde iletişimin özü çoğu zaman kaybolur. Dilde sadelik, karmaşıklık katmanlarını ortadan kaldırarak doğrudan ve etkili iletişimi mümkün kılar.
Bireyler, kendilerini basit ve dürüst terimlerle ifade ettiklerinde, güven, işbirliği ve anlayışı teşvik edebilecek bir şeffaflık ve özgünlük atmosferi yaratırlar. Dahası, dilde sadelik, çocukların eğitiminde çok önemlidir. Çocuklar basit ve gereksiz karmaşıklıktan uzak bir dile maruz kaldıklarında, sadece etkili bir şekilde iletişim kurmayı öğrenmekle kalmaz, aynı zamanda kelimelerin gerçek anlamlarına dair daha derin bir anlayış geliştirirler. Basit ve dürüst bir dille kurulan bu erken temel, onları büyüdükçe dilin ve düşüncenin karmaşıklığı içinde yollarını bulabilecekleri araçlarla donatır ve nihayetinde yetişkinliklerinde kendilerini net ve özgün bir şekilde ifade edebilmelerine katkıda bulunur. Sonuç olarak laf kalabalığının tehlikelerini ve iletişimde sadeliğe duyulan ihtiyacı keşfettik. Kelimeler, basitlikleri ve karmaşıklıklarıyla bireysel yaşamlarımızı ve insanlığın ortak kaderini şekillendirme gücünü taşırlar. Hepimiz bu gizli gücün farkına varalım ve onu anlayış ve uyum dolu bir dünya inşa etmek için kullanalım.